Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşk açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar ilk olarak romantizm melekleriyle başlayacağız. Sonra tarota geçeceğiz zaten. Evet arkadaşlar, yeni aşk kartı çıktı. Birçoğunuz aşkınızda bu kişiyle birlikte yenilenme, bir üst aşama, belki bilmiyorum değişik bir platforma ulaşması gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Kimileriniz için bu ilişkiniz evet yolunda gitmeyebilir. Yeni birini belki de bu kişiyle hala devam etmek isteseniz bile yeni biri belki sizi isteyen birileri olabilir etrafınızda. Siz farkında olmayabilirsiniz. Ya da e, kimileriniz ve birçoğunuz için açıkçası yeni başlamak üzere olan bir ilişki olabilir. Bu potansiyel bir ilişki olabilir. Şu anda bir hoşlanma, birbirine açılma pozisyonundan geçiyor olabilirsiniz. Açılsam mı açılmasam mı gibi. Bakalım. Kartlar daha ne söyleyecek? Şimdi arkadaşlar, yakın geçmişe baktığımız zaman sizde böyle biraz e, iki kişi olduğu zaman roller değişken olabilir her zaman, biliyorsunuz, onu bir kere söyleyeyim. E, hayatınızla ilgili bir şeyler başarmak, e, bağımsız kalmak, bağımsızlığınızın özgürlüğünün tadını çıkarmak, giyiminize, kuşamanıza o dönem özen göstermek, spor yapmak, saç renginizi değiştirmek, toplum arasında belli bir dikkat çekici noktaya gelmeye çalışmak gibi bir enerji mevcut gözüküyor. Biraz daha özgür ruhlu bir enerji yakın geçmişe baktığımız zaman gözüküyor. Partnerinize ya da partner adayınıza baktığım zaman belki bu sizin özgür kalma düşünceniz ve ilişkiye yanaşmama düşüncenizden olabilir, bilemiyorum. Ya da belki hayattaki başka sorumluluklar olup bu ilişkiye yansıyabilir. Böyle bir yük altında kalmak ve bu yükü daha fazla kaldıramayacağını düşünmek gibi bir enerjisi e, mevcut olmuş yakın geçmişe baktığımız zaman arkadaşlar. Ortak ya da merkezi ağırlıklı enerjiye baktığımız zaman ise aslında birbirinize karşı bir sevgi, yeni, çok yeni başlayacaksa bir ilgi, bir hoşlanma durumu. Zaten hali hazırda partnerseniz bununla ilgili E, nasıl söyleyebilirim? Gerçekten samimi hisler olduğunu açıkçası görüyorum. Ama belki dediğim gibi e, şu an için net bir, o zamanlar için daha doğrusu net bir ilişkiye belki hazır olmamış olabilirsiniz. Ya da e, odak noktanız o an için daha farklı durumlar, hayatınızdaki daha farklı etkenler olmuş olabilir. Belki partnerinizin de belli bir, bir takım sorumlulukları vesaire vardı. Şimdi bakalım. Tılsım dokuz. Evet. Siz arkadaşlar özellikle şöyle söyleyeyim, bağımsız, kendi ayakları üzerinde duran, etrafına çok fazla çekici gelen, ulaşılmaz gelen, başarılı, işte güzel, çekici neyse artık pozitif manada aklınıza gelebilecek her ne sıfat varsa hem kendinize bu güveni duymuşsunuz hayatınıza yönelik arkadaşlar ve belki de bu partnerinizin gözünü de korkutmuş olabilir açıkçası arkadaşlar ya da muhtemel potansiyel partnerinizin, anlatabiliyor muyum? O çok güzel, çok yakışıklı, çok başarılı, çok bağımsız gibi gibi ve belki de bu durumunuz partnerinizi dediğim gibi bir korkuya, bir yüke, endişeye sebep olmuş olabilir. Çünkü sizin enerjiniz bu. Hayatımı istediğim şekilde yönlendirebilirim, güzelim, çekiciyim, yakışıklıyım ya da hedeflerim şunlar, bağımsız olmayı seviyorum, kendi burnum dikine gitmeyi seviyorum gibi gibi bir enerjiniz mevcut. Her zaman söylüyorum, roller değişken olabilir. Partnere bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi partner e, gerek hayatında şimdi ilerlemek, büyümek, yol almak, hayatıyla ilgili çok önemli kırılma noktaları, gelecekte kendisine çok büyük bir potansiyel oluşturacak kırılma noktalarından ve gerçekten gelecek vadeden noktalardan geçiyordur ve bu da üzerinde yüke sebep olmuş ve bu da bir şekilde ilişkinize yansımış olabilir. Birçoğunuz için de bu ilişki içerisinde büyümek, gelişmek, ilerlemek istiyordur. Tekrar başında da söylediğim gibi, çünkü İmparatoriçe enerjisi tılsım e, dokuzlusunun bir üst aşamasıdır. Bir üst enerjisidir. Sizi gözünde çok fazla büyütmüş olabilir partneriniz. Yani boşuna büyütmüş manasında bunu demiyorum. Sizi bir platforma, bir noktaya oturtmuş olabilir gözünde. Anlatabiliyor muyum? Bu kişiye ulaşmalıyım. Bakın ulaşırken de bir sürünme adeta, hani sürünerek gelme. Yani bunu tabirim maruz görün. Ben resimde o şekilde şey yaptığı için, e, anlattığı için göz söylüyorum. Yani size ulaşmak için adeta böyle tırnaklarıyla kazınmak gibi bir enerji içerisinde kendisini hissetmiş olabilir kalbinizdeki kişi. Birçoğunuz için dediğim gibi bu size ulaşmakla ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü sizin kartınız tılsım dokuzusu çıkmıştı ve İmparatoriçe kartı onun üst kartıdır. Bakın bu kart, bunlar da birbirine bakıyor. Yani size ulaşırken bir zorluk çekmiş olabilir kalbinizdeki kişi. Merkezi enerjiye bakalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir kere bu evet yeni bir, çoğunuz için yeni bir aşk ya da aşkta yenilenme ile ilgili bir durum. Yeni başlangıçlarla ilgili bir durum ve gerçekten aranızdaki duyguların, hissiyatın sizinki hangi aşamada olursa olsun, hoşlanmaksa çok hoşlanmak, çekimse çok çekim hissetmek, samimi duygularsa gerçekten samimi duygular ama gerçekten birbirinize karşı samimi, güzel sevginiz, aşkınız ya da bir hoşlanma durumunuz açıkçası ve yeni bir şeylere aslında e, bu kişiyle yeni bir şeyler yaşayabilme e, enerjisi ve isteği merkezi enerji olarak karşımıza çıkıyor baktığımızda. Şimdi mevcut duruma bakalım. Şimdi mevcut duruma şöyle özet olarak bakacak olursak arkadaşlar, arada çok büyük bir tutku var, istek var, arzu var, enerji var. Ama aynı zamanda olaya mantıkla yaklaşmaya çalışmak gibi bir tavır ve tutum var gibi gözüküyor. Şimdi size baktığımız zaman özellikle önümüzdeki günlerde erkekseniz özellikle partnere e, hızlı bir şekilde e, olayların gelişmesi, mantık çerçevesinde hızlı bir şekilde sen kimsin, ben kimim, neyiz, neredeyiz, bu ilişki içerisinde ne istiyoruz gibi bunun üzerine bir konuşma yapmak niyetiyle e, kapısını çalmak, hızlı bir şekilde iletişime geçmek ve olayların hızlı bir şekilde ilerlemesi gibi bir isteğiniz olabilir. Kalbinizdeki kişi de aynı şekilde gerçekten bu ilişkiyle ilgili mantık çerçevesinde hareket etmek, bilgece hareket etmek, dersini iyi çalışmak, bunun neticesinde plan, proje, strateji geliştirerek bu ilişkiyle ilgili ilerlemek gibi bir, nasıl söyleyebilirim, beklentisi ya da tavrı var gibi gözüküyor partner. Yani duygularını çok fazla karıştırmaktan ziyade ikiniz de hava enerjisiyle hareket ediyor gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ama ortak enerjinize baktığım zaman dediğim gibi çok büyük bir aranızda kuvvetli bir çekim var arkadaşlar. Birbirinize gerçekten çok büyük bir enerji hissediyorsunuz. Ee, aslında bu ilişkiyle ilgili bir şekilde yol almak, ilerlemek, bunu doyasıya aslında yaşamak gibi bir istek ve enerji e, merkezi enerji olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım. Kılıç Şövalyesi.
Evet, iki tane hava kartı çıktı arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu ilişkiyle ilgili bir kere umutlusunuz ve bu ilişkiyle ilgili olabildiğince mantığınız, mantığınıza da yat, yatmaya başlamış. Geçmişte yatmasa bile arkadaşlar. Öyle söyleyeyim kısacası size. Bu ilişkiyle ilgili bir e, umutlanma, bir iyileşme, daha sağlıklı düşünmek ve yine hava enerjisiyle dediğim gibi yıldız kartı çünkü Kova burcunun kartıdır ve Kova burcu da bir hava, hava grubundan bir burçtur. Olabildiğince bu ilişki dediğim gibi mantığınıza yatmaya başlamış, yatmamış olsa bile geçmişte ve mantığınızla hareket ettiğinizde takdirde, özellikle belki de bu konuşma gerçekleştiği takdirde umutlu bir sonuç doğuracağına dair enerjiniz ve inancınız kuvvetli gözüküyor. Kalbinizdeki kişiye bakalım. Kılıç Kralı. Evet, şimdi partneriniz bu dönem ya da partner adayınız arkadaşlar aslında sizi daha yakından tanımak. Hani dedim ya plan, proje, strateji geliştiriyor. Bunları daha sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilmek adına sizle ilgili daha fazla öğrenmeye gitmek. Belki sizi sosyal medyanızdan stoklamak, çevrenize sormak, nasıl bir insansınız ya da zaten partnerseniz şu anda ne hissediyorsunuz, ne, ne, ona sadık mısınız, gerçekten onunla aynı hisleri mi hissediyorsunuz? Böyle içinde bir takım güvensizlikler var arkadaşlar. Yani siz bir şey yapıyorsunuz da güvensizlik manasında değil. Bununla ilgili, bu ilişkiyle ilgili ne yapabilirim, ne edebilirim ile ilgili kendindeki o güven şeyini oturtabilmek adına bir araştırmak, öğrenmek, bunun neticesinde dediğim gibi çeşitli planlar yapmak ve akıllıca hareket etmek gibi bir enerjisi var kalbinizdeki kişinin. Merkezi enerjiye bakalım. Değnek kraliçesi. Değnek kraliçesi. Evet. Şimdi arkadaşlar şu var. Birbirinize karşı duyduğunuz çekim dedim ya, arzu vesaire çok kuvvetli. Yani aşırı böyle, ama bunu olabildiğince dengeli gidiyorsunuz şu anda arkadaşlar her ikiniz de. Yani bu ne demek? Tutkularınıza çok fazla aynı böyle mantık kartlarında aslında biraz destekler nitelikte. Tutkularınızı ve mantığınızı bir potada eritmek, tutkularınıza çok fazla kapılmamak, aklınızı da işin içine sokmak, olabildiğince sabırlı, stratejik ve dengeli bir şekilde ilişkiye yaklaşmak gibi bir merkezi enerjiniz var. Şu anda ilişkiyi yönlendiren arkadaşlar. Yani acele etmemeliyim. Bu ateş çok kuvvetli, evet. Ama daha dengeli hareket etmeliyiz. Daha stratejik hareket etmeliyim. Ee, anlatabiliyor muyum? Daha sabırlı hareket etmeliyim gibi bunu dizginleyen bir enerji olabilir baktığımızda.
Altını çizerek söylüyorum, muhtemel gelişmeye bakalım. Başak Burcu. Aşk. Başak Burcu, aşk. Şimdi arkadaşlar, önümüzdeki günlerde size baktığımız zaman belki de artık bu da e, mantıklı düşünmeye çalışmayı abartmakla ilgili bir durum olabilir. Mantıksız düşünmeye başlayabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Yani bu ne demek? Belki çok fazla düşünüyorsunuz, tamam mı? Mantığınızı oturtmaya çalışıyorsunuz gibi gibi. Neyse artık çok stratejik olmalıyım, mantıkla karar vermeliyim, duygularıma kapılmamalıyım. Bu sefer aşırıya kaçabilirsiniz önümüzdeki günlerde ve bu duygularınızdan kaçmak, gerçeklerden kaçmak, bir ilişkinin sorumluluğundan kaçmak, kendinizden dahi kaçmak gibi bir pozisyona sizi oturtabilir. Her zaman söylüyorum, bakın roller değişken olabilir. Kalbinizdeki kişi de önümüzdeki günlerde bir, böyle bir e, çelişkili bir ruh haline bürünebilir. Belki o da fazla bakın düşünmekten olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani e, bir her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Bu sefer e, bir yandan tamam tutku var, ateş var ama bir yandan da fazla düşünme neticesinde çok mantıklı gelen duygular var. Ve bunların çatıştığına şahit olabilirsiniz, olabilir partneriniz önümüzdeki günlerde. Yani fikirlerin, duyguların, enerjilerin birbirleriyle çatışması gibi bir durum. Hangisini dinlemeliyim, hangisinin doğrultusunda hareket etmeliyim gibi bir çelişki yaşayabilir. Ortak ya da merkezi enerjinize baktığımız zaman arkadaşlar, küçük bir azınlığınız bu konuyla ilgili, bu ilişkiyle ilgili ne yapmalıyıma dair çevrenizden, sözüne güvendiğiniz kişilerden, büyüklerinizden, neyse arkadaşlarınızdan, tecrübeli kişilerden öğüt almak ve bu kişilerin ilişkinizi yönlendirmesi gibi bir durum olabilir. Ama birçoğunuz için arkadaşlar, çoğunluğunuz için e, bu yaşadığınız tecrübeler, çelişkiler, deneyimler her neyse bunların hayatınıza ve bu ilişkiye bir ders niteliğinde yansıması olabilir. Yani ne demek? E, hatalardan ders çıkarmak, e, yapılan e, yaptığımız hataları öğrenmek, bunun neticesinde daha olgun belki bir enerjiye bürünmek, deneyim kazanmak, bir ilişki, bir ilişki nasıl yaşanır ya da bu ilişki nasıl daha sağlıklı yaşanırla ilgili daha böyle deneyim ve tecrübe ve der, hatalardan ders çıkarmak gibi enerjiler önümüzdeki günlerde ilişkiyi etkileyebilir. Aslında her ikinizin de birbirini istediğini görüyorum ama yani bilmiyorum, belki de fazla mantığın devreye girmesi söz konusu olabilir. Bakalım. Kılıç yedilisi.
Evet, bu çıktı arkadaşlar. Yani hem kılıç yedilisi hem kılıç beşlisi. Yani bir e, yine kılıç çıktı. Bakın bu da bir hava kartı ve bir, bir düşünme kartıdır. E, düşüncelerle ilgili karttır arkadaşlar. Belki sizin de kendi, nasıl dedim, partneriniz kılıç e, değnek beşlisi, çelişkiler vesaire yaşayacak dedim ya. Sizin de bu egonuz ve duygularınız ve mantığınız ve duygularınız. Anlatabiliyor muyum? Bunlar kendi aralarında bir ego mücadelesine girebilir. Yani ne yapmalıyım, ne etmeliyim, hangisini dinlemeliyim, hangisini yaparsam benim için egomu daha çok tatmin edici olur, hangisi bana daha çok kar getirir. Ee, aslında duygularımdan kaçarsam daha iyi olur benim için, ego, e, anlatabiliyor muyum? Egom incinmemiş olur gibi gibi. Böyle siz de egonuz ve duygularınız arasında ya da gerçekler ve egonuz arasında böyle bir çelişki yaşayabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir mücadele yaşayabilirsiniz iç dünyanızda arkadaşlar ve belki de bunu partnerinize yansıtabilirsiniz. Partnere bakalım. Değnek beşlisi. Evet. Şimdi partner diyor ki ben bu kişiyle mutlu bir yuva istiyorum ya da varsa devamını istiyorum ya da ilişkinin yenilenme sürecine girerek bu üst aşamaya çıkmak istiyorum. Ama bir yandan da kafam çelişmiş vaziyette. Mantığım, tutkularım, isteklerim, duygularım hepsiyle ilgili ne yapacağımı bilemiyorum. Hepsi kendi arasında yarışıyor. Buna ulaşmak istiyorum ama bununla ilgili ne yapabilirim tam net bir şekilde oturtamıyorum gibi bir e, ruh hali içerisinde olabilir partnerinize ya da işte kalbinizdeki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar. Merkezi enerjiye bakalım. Şimdi arkadaşlar, hani dedim ya hatalardan ders almak, öğrenmek, bu ilişki ya da bir ilişki nasıl yaşanır, bununla ilgili tecrübe kazanacaksınız vesaire demiştim. Ve bu tecrübenizle birlikte arkadaşlar birbirinize karşı olan hislerinizin ya da birbirinize karşı olan yaklaşımınızın ya da enerjinizin daha da olgunlaştığına bakın. Aziz kartı da bilgeliktir, olgun, olgun bir enerjinin kartıdır ve kupa kraliçesi ya da kupa kralları da olgun hislerdir. Yani Tutku sadece tutku değil, sadece bir çekim değil, sadece bir hoşlanma değil, sadece genç enerjiler değil. Ve belki de dediğim gibi bu öğrenmeyle birlikte birbirinize karşı olan hislerinizin ve birbirinize karşı olan yaklaşımınızın daha olgun bir hale büründüğüne şahit olabilirsiniz. Yani sevginiz büyüyebilir. Birbirinize yaklaşma biçiminizi daha değiştirip daha olgun bir platforma oturtma kararı alabilirsiniz. Aranızdaki enerjinin ve ilişkinin ve romantik hislerin ve duygusal durumun daha da açıkçası olgunlaşma sürecine gireceğini düşünüyorum bu yaşadığınız tecrübelerle birlikte arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.